Sarsıcı depremler Türkiye'yi yasa boğdu. On binlerce insan enkaz altında can verdi. Binlerce çocuk yetim ve öksüz kaldı. Yıkım büyük, acılarsa çok taze. Ancak bunca ağır sonuçlarına rağmen Türkiye yeniden tek yürek olmayı başardı. Şüphesiz ki depremler kader, ancak tedbirsizlik kader değil. İşte tam da bu noktada gözler kentsel dönüşüme çevrildi.
Deprem bölgesinde hiçbir binamız da yıkım ve ağır hasar oluşmadı.
Evet, depremde dimdik ayakta kalan TOKİ binalarının kahramanları sağlı sollu hemen yanımızda görüyorsunuz. Onların yapmış olduğu o binalar birçok canın hayatta kalmasını sağlamış oldu.
E tabii kentsel dönüşüm ülkemiz için çok önemli bir olgu aslında.
Yaşanan depremde TOKİ binalarının ayakta kalması kentsel dönüşümün önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Akit Haber ekibi İstanbul'da yapılan kentsel dönüşüm çalışmalarını yerinde takip etti. Yetkililerden bilgi aldı.
İstanbul'da da e, yaklaşık üç yüz bin civarında acil dönüştürülmesi gereken konut var. E, bu konutlarımızı da e, Bakanlığımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız koordinasyonunda hızlı bir şekilde e, dönüştürmek için e, elimizden gelen çabayı göstererek hızlı bir şekilde bu işlerin faaliyetlerine giriştik. TOKİ olarak biz İstanbul'da bugüne kadar yüz seksen beş bin konutumuzun inşasını gerçekleştirdik. Bunun yüz altmış beş bin adetini de e, vatandaşlarımıza teslim ettik. Vatandaşlarımız bu konutlarda güvenle oturmakta.
Yaşanan son depremlerin kentsel dönüşüme ilgiyi arttırdığını ifade eden Murat Oskay, Kirazlıtepe'de devam eden çalışmalar hakkında bilgiler paylaştı.
Hakikaten TOKİ'ye çok büyük bir e, talep var. Eskiden bu bölgede e, vasıfsız, mühendislik hizmeti almamış, niteliksiz konutlar vardı. Biz bunları hızlı bir şekilde yıkarak inşaat faaliyetlerimize başladık. Geçtiğimiz aylarda da ilk etabımız olan beş yüz dört adet konutumuzu vatandaşlarımıza teslim ettik. Hemen e, yanı başımızda da yeni etaplarımız devam etmekte. TOKİ iştiraki olan emlak konutla birlikte ikinci ve üçüncü etapta iki bin dört yüz adet konutumuzun da inşa faaliyetleri bu bölgede devam etmekte. Bir mahalle inşa etmeye çalışıyoruz aslında burada ve eski mahalleden gelen o mahalle kültürünü ve komşuluk ilişkilerini de yine aynı şekilde sürdürebilecekleri, vatandaşımızın güvenle oturabileceği bir mahalle inşa etmeye çalışmaktayız.
Öte yandan İstanbul'un birçok ilçesinde kentsel dönüşüm hızla devam ediyor. Kirazlıtepe'nin yanı sıra Orhantepe ve Fikirtepe'de de çalışmalar sürüyor.